Kamil Ergin de geliyor bu arada. Kamil amca sağ olsun evinin balkonundan çekim yapmamıza izin verdi. Kendisini de burada videoyu alalım ki bir hatırası olsun. Evet, kanal yapım çalışmaları bütün hızıyla devam ediyor. Şu anda Yunus Ergin, ya da Kamil Ergin'in balkonundayız. Gördüğünüz gibi hemen oradaki yerde dozer çalışması var. Çay adeta otoban haline gelmiş. Kamil amca da çalışmaları büyük bir dikkatle izliyor. Tabii doğal olarak onun evinin yanında yapılıyor çalışmalar şu anda. Bu karşı gözüken yeşil evde amcamın oğlu Hayri Çetinkaya'nın evi.
Darboğaz Çayı'nın ıslah çalışmaları bütün hızıyla devam ediyor. Şu anda biz neredeyiz? Ben şöyle hemen yeri göstereyim. Burası Nevzat Toker'in cevizi, Nevzat hocamızın bahçesi. Şu köprüyü biliyorsunuz. Şurası Hasan Gümüşoğlu'nun evi.
7.30
Buluyor yani. Çünkü ben dün de dikkat ettim. Sabah da çok erkenden başlıyorlar. Yani günlük ortalama 12 saate yakın bir çalışma söz konusu. Güzel gidiyor çalışmalar. Yani şu tablo gerçekten çok güzel. Hani yolda çok geniş olmuş. Şimdi birazdan ileri gideceğiz.
Yol iki şey, iki gidiş gidiş yol oldu.
Yani İki gidiş geliş yol oldu. Şimdi birazdan ileri gideceğiz. Bizim çocukluğumuzda Abdurrahman hatırlarsan burada sadece yürüme yolu vardı ve su sel geldiği zaman ya da su çoğaldığı zaman biz buralardan yürüyemiyorduk, geçemiyorduk çocukken. Ama bugün baktığın zaman muazzam bir güzellik var. Tabi yapılan şey kötü olmaz. Neticede medeniyet başka bir şey. Şu an neredeyiz mevki olarak? Bilen bilir ama bilmeyenler için söyleyelim. Eski meşhur İncirli Çeşmesi vardı şurada. Ahmet Eren'in bahçesi burası. O taraftayız. Yani küçük bahçeye giden yolun üzerindeyiz hemen. Şurası Mehmet Ergül'ün evi. Gördüğünüz gibi yani bu yol muhteşem bir şekilde yapılmış. Ve yani olağanüstü bir çalışma var. Çok güzel olmuş yani gerçekten de tam bir kanal. Burası yani arabaların park yeri olacağı söyleniyor. Yürüyüş yeri olacağı söyleniyor. Yani çok amaçlı bir yer. Ama park içinde gayet güzel bir konum olmuş burası. Yani yazın özellikle çok yoğun zamanlarda insanlar arabalarını buralara park edebilirler diye söyleniyor. Bana da mantıklı geldi işin gerçeği. Ahmet Aldemir'in evi. Onun hemen evin yanında harç çalışması yapılıyor. Ve gördüğünüz gibi burada da duvar örme çalışmaları devam ediyor. Baş mühendis Recep Vural denetimde şu anda. Recep Bey merhaba. <laughs>
Müdürümüz çalışıyor. Müdürümüz.
Burası Erdal Bey'in evi, Mehmet Erdal Sayın'ın evi. Şu anda Mehmet Erdal Sayın'ın evinin ve Ahmet abinin, Ahmet Aldemir evinin hemen yanında çalışmalar sürüyor. Duvar yapım çalışmaları. Ahmet abi kolay gelsin diyelim, hayırlı olsun diyelim yani köyümüze. Gerçekten de muazzam bir çalışma var. Amin amin.
Evet, yaparsan güzel yapar.
Kesinlikle devletimize Allah zeval vermesin ne olursa olsun. Allah devletimize zeval vermesin.
Çok güzel olacak.
İnşallah. Gerçekten yani devlete güç yetmez. Devletin yaptığı her şey de güzel olur. Sağ olsunlar. Allah devletimize zeval vermesin. Şu anda küçük bahçenin hemen altındaki dere yatağındayız. Gördüğünüz gibi duvar yapım çalışmaları burada şu anda. Hemen arka tarafımızda az önce söylediğim gibi Mehmet Erdal Sayın ve Ahmet Akdemir'in video alıyorum ustam. Ustam kolay gelsin. Maşallah iyi çalışıyorsunuz yani sabah 7'den akşam 7'ye kadar günde en az 12 saat.
Aynen.
Allah güç kuvvet versin gerçekten de. Çalışmalarımız gerçekten yani çalışmalar muazzam bir şekilde devam ediyor. Burada kasaba halkımızdan Halil amca, Halil Ağır da çalışmaları dikkatle izliyor. Evet. Darboğaz Çayı'nın ıslah çalışmaları bütün hızıyla devam ediyor. Mevki olarak Küçük Bahçe'nin hemen altındaki yerdeyiz. Mehmet Erdal Sayın ve Ahmet Aldemir'in evi karşıda gözüküyor. Buradan dün anons yapıldı. Beypınar'ına kadar süreceği tahmin ediliyor. Yani bu güzergah Beypınar'ından Çayıçı'na kadar, yani köyün girişine kadar bu kanal yapım çalışmaları devam edecek. Aynı zamanda da Ilıcak Çayı'nı da, yani Ilıcak Deresi'ni daha doğrusu bu Şegin evinin orası, Hasan Gümüşoğlu'nun evinin oradan kanalla bağlanması planlanıyor.